Meslek seçiminde değerler.
En sevdiğimiz.
En sevdiğimiz. Sen zaten iki başlıktan birini en sevdiğimiz diyorsun hocam.
Ben her şeyi seviyorum hocam.
Güzel bir şey. Ne güzel.
Sevgi doluyuz.
Öğrencilerini seviyor.
Evet.
Değerler eğitimi var ya, böyle duyuyorsunuz falan. Değer. <coughs> Çok özür dilerim ya. Değerler değerli dostlarım. Bir tanımlara bakalım isterseniz. Türk Dil Kurumu'nda bir şeyin önemini belirlemeye yarayan soyut ölçüt. Bir şeyin önemi aslında.
Evet.
Değer basit olarak bu. Ne kadar önem verdiğiniz ona, ne kadar tercih ettiğiniz, ne kadar ona yöneldiğiniz, değer vermek böyle bir şey. Biraz daha eğitimsel olarak, mesleki olarak bir tanıma bakalım. Neyi tercih edip etmeyeceğimizi bulmamızı sağlayan, davranışları, olayları önem sırasına koymamızı sağlayan ve diğerlerinin davranışlarını, olayları, çevremizde olanları analiz etmemizi sağlayan fikir, düşünce ve duygu gibi sembolik kavramlar hocam. Soyut bir ölçüt ve bizim değerlerimiz var.
Evet.
Biraz daha örnek verelim. Benim hayattaki değerim mesela para diyelim. Demek ki ben paraya öncelik vereceğim her zaman.
Evet.
Yani beni iki yayın kuruluşu çağırıyorsa yayın yapmak için, aynen öyle, çünkü benim oradaki önem sırasında para öncelikli geliyor.
Daha çok para verene gideceksiniz.
Aslında değerler o kadar basite indirgenebilecek şeyler değil. Çünkü bunların temelleri var hocam. Teorilerde inceleniyor ki bence de öyle. İnançla başlıyor insan.
Hı hı.
Bir inanç sistemi oluşturuyor kendine her şeye dair. Onun üstüne, inancın üstüne tutumlar geliyor. Davranışlar. Tutumların daha kuvvetlenmiş haline biz değerler diyoruz. Değerlerin üstünde kişilik inşa ediliyor. Yani bir insanın cimri bir kişiliği olması onun parayla ilgili değerleriyle bir alakalı oluyor. O da tutuma yansıyor. Tabii ki tutumdan kaynaklanıyor. O da inanç sistemine geliyor, inancına geliyor.
Hı hı.
Değerler öyle kolay kolay değiştirebileceğiniz şeyler değil. Bir tane bugün bir araştırma özeti okudum. Bir çalışma yapıyorlar. Öğrencilere mesleki değerleri ve kendi değerlerini sıralatıyorlar.
Hı hı.
İstedikleri mesleklerle kendi değerleri uyuşmuyor. Daha sonra bunlara bir rehberlik programı yapıyorlar. Çocuklar çoğu mesleğini değiştirmiyor, değerlerini değiştiriyor. Ya değer o kadar kolay değişecek bir şey değil ki. Size kolay gibi geliyor ama ilk başta. Hani bazı sorular var ya, şu kadar para verirsen bunu yapar mısın? Yaparım. Ama senin önceliğin para değilse, orada farklı değerler varsa yapamazsın yani.
Evet.
Burada böyle bir şey var. Değer kolay kolay değişmiyor. Çok travmatik, çok doğal afet gibi büyük olaylar sonucunda, çok toplumsal değişimler sonucunda, büyük inanç sistemleri değişiklikleri sonucunda insandaki değerler değişebilir. Onun dışında değişmez.
Meslek seçerken kendi değerlerinizi keşfedebilirsiniz. Bunun için ilk gideceğimiz yer okul rehberlik ve psikolojik danışma birimleridir. Rehber öğretmen arkadaşlarımızdan bilgileri alacaksınız. Ben değerlerimi nasıl elde edebilirim? İki, değerlerle ilgili biraz bilgi edindikten sonra bence yakın arkadaşlarına da sorabilirler ya. Bana baktığın zaman aklına gelen 5 değer ne gibi. Hani burada tabii çok geyik dönebilir ama bazen gerçekler sizin gördüğünüzden farklı olabilir.
<laughs> Geyik.
Biri sana der ki ya sen farkında mısın sen hani değerler senin için para çok önemli. Hadi canım dersin. Para çok önemli abi. Bir yere oturuyoruz hemen menüde fiyatlara bakıyorsun. Yemeklere bakmıyorsun. Acıktık. İftar. Var da. Ben gelmeden önce unutacağım için hemen söyleyeyim. Hocamla sohbet ediyorduk. İşte ne anlatalım, ne örnek verelim diye. Ben mesela lisedeki alan seçimimi değerlerime göre yapmışım. Fen alanı seçtim çünkü bütün arkadaşlarım fen alanına gitti. Ama benim hakikaten insan değerim, insanlara verdiğim değer, işte hani kişiler arası ilişkilere çok değer vermem. Daha sonra seçeceğim şu andaki rehber öğretmen, psikolojik danışman ve eğitim uzmanı mesleğini edinmemde doğru bir şey yapmışım. Ben değerlerime göre hareket etmişim hep. Alana göre değil. O yüzden fen bölümü mezunuyum ben. Siz hocam nasıl oldu sizin bu?
Seçimim. Ya hocam şöyle aslında muhtemelen çoğunluğun da tanıyacağı, yolda da size ondan bahsetmiştim. Hatta ismini vereyim mi vermeyeyim mi diye.
Evet hocam.
Feyza Altun diye bir avukatımız var. Hani hem sosyal medyada tanınan hem de alanında çok başarılı bir avukat.
Hı hı.
Benim o şey dönemimde, 12. sınıf, 11. sınıf dönemimde Feyza Hanım'ın yanlış hatırlamıyorsam o döneme tekabül ediyor. Çocuğu olmuştu ve aynı dönemde işine de devam etmesi gerektiği için ben kendisini şöyle bir fotoğrafla tanıdım.
Hı hı.
Üzerine cübbesi adliyede koşturuyor ve bebeğini de göğsüne bağlamış şekilde duruşmalara girip çıkıyor. Çok güzel bir görüntüydü kesinlikle. Hani bir kadın adına gerçekten çok desteklenesi. Ama ben o süreçte şeyi düşünmüştüm. Demek ki hukuk o kadar zor demeyeyim de o kadar peşine düşülmesi, o kadar ara bırakılmaması gereken bir bölüm ve meslek ki insanlar bu kadar aslında zorlandıkları ve yoğun bir süreçlerinde bile mesleğe geri dönmek durumunda kalıyorlar.
Hı hı. Çünkü piyasadan silinirler.
Ve diğer türlü evet kesinlikle geriye düşecekler. Ve ben bunu isteyip istemediğimi düşünerek mesela kafamda bazı alanları, bazı bölümleri eledim. Çünkü evet benim çeşitli ailevi durumlarda ya da çeşitli tercihlerime göre bazen daha geri planda kalabileceğime inandığım mesleği seçmem gerektiğini düşündüm. Çünkü benim için ailemle vakit geçirmek kıymetli mesela. Bu benim değerim olabilir. Benim için sevdiğim insanlara vakit ayırabileceğim bir alanımın olması gerekiyor. Yani demek istediğim hukuk ya da işte tıp şu meslekte bu meslekte yok değil tabii ki.
Hı hı.
Hepsinde vardır.
Bazı mesleklerde az.
Ama bazı mesleklerde kesinlikle daha az. Ve ben o yüzden burada birazcık daha kendime vakit tanıyabileceğim bir alan olması benim için önemliydi.
Mutlu musunuz değerlerinize göre hareket ettiğiniz için?
Çok mutluyum hocam. Hatta ofiste de öğrencilerle görüşürken de hep söylediğim şöyle bir şey var.
Çok akıyor, taşıyor. Heh.
Bu biraz absürt bir örnek ama şu bile benim için aslında bir seçim sebebiydi.
Hı hı.
Ben yani bu farklı olacak. Giyim kuşam noktasında bile hocam samimi olabileceğim, rahat hareket edebileceğim kısım benim için önemliydi. Ben kendimi hiç oradan baktığımda da tam takım giyinmiş, işte ütülü kıyafetler, böyle jilet gibi göremiyordum mesela. Siz zaten arada dalga geçiyorsunuz ama demek istediğim <laughs> bu rahatlık bile benim için bir kriterdi bir noktada.
Ya, estağfurullah. Hı.
Rahat hareket edebilmek, rahat iletişim kurabilmek, istediğim gibi aslında bulunduğum ortamdaki süreci yönetebilmek ve bunun faydasını görmek aslında. O yüzden çok da mutluyum değerlerime göre yaptığım seçimden. Hocam çok kötü bakıyorsunuz. Ben rezillik çıkacak burada, bir şey olacak, imdat ya.
Güzel güzel. Yo, benim genelde dinleyici, izleyici kitle benim yaş grubum ve velilerimiz. Onlar şey diyordur, ha, bu nasıl gevşeklik falan. Çünkü bizim yetiştiğimiz dönemlerde çok üniformacı bir zihniyetten geldik biz.
Evet, evet.
Hatta ben takım elbise giymeyi hiç sevmem. Çünkü çok zahmetli bir iş yani.
Evet.
Yani gözünün ütüsüdür, mütüsüdür, hazırlığıdır, kırıştısıdır. Okullarda çalışmayı bıraktıktan sonra oh be dedim yani. Oh be yani bir daha hiç kravat takmadım hayatımda mesela. O medeniyet yuları dedikleri hakikaten ya çok artık yok.
Bir görsek sizi kravatla aslında.
Dünyada da siliniyor ki. O bir dönemdi, geldi geçti yani. Şu anda dünyada öyle katı bir şey uygulama belli bölgelerde var, yapılıyor. Eyvallah. Bunu konuşmuş muyduk biz kıyafetle ilgili?
Yok.
Makyajla ilgili bir şeyimiz vardı.
O daha gündeme gelmedi.
Kıyafet gelmedi değil mi? Ha. Yani böyle bir şey vardı. Değerler işte bizi böyle yönlendiriyor hocam. Bir iki örnek vereyim değerli dostlarım sizlere isterseniz. Ben değerlerle ilgili. Bir X kişisi hekim, yani tıp fakültesini bitirdikten sonra bir uzmanlık alanı seçecek ama bu kardeşimizin dini değerleri çok yüksek ve erkek bir birey kadınla çalışmak istemiyor. Eyvallah. Bakın bu bir değerdir, değil mi? Buna uygun bir seçim yapmak isteyip üroloji seçiyor. Çünkü ürolojide herhalde öyle bir risk yok. Herhalde bildiğim kadarıyla, yani şimdi bilmediğim bir şey varsa da işte affedin lütfen, <laughs> özür dilerim ama hani üroloji seçiyor. Bayanla ben çalışmak istemiyorum diyor. Evet, bak değere göre meslek seçmek budur. Ya da bir tane zamanda öğrencim demişti ki pilotluk çok istiyordu. İşte konuşuyoruz, ediyoruz. Şeyin farkına vardı çocuğumuz. Oynama çocuğum. <laughs> Şeyin farkına vardı. Evet, ben pilot olursam iyi para kazanacağım, o uçma zevkini yaşayacağım maksimum seviyede, en üst düzeyde ama aileme o kadar zaman ayıramayacağım, beraber olamayacağım çünkü uzun uçuşlarım olacak, yatıya gideceğim vesaire gibi. O da vazgeçmişti mesela. Bunun gibi birçok örnek vardır arkadaşlar. İşte burada değerler çok önemli. Mesela hukuk seçmek dediniz. Adalet duygusu çok yüksek olan bir insan hukuk seçmemeli bence.
Çünkü hukuk öyle bir şey değil. Hukuk bir tartışma düzeni ve işte tarihsel mahkemeler de vardır hani haklıların idam edildiği falan. Tamamen orada fikrinizi kabul ettirme karşı ben saçma buluyorum zaten bunu. Anlatabildim mi? Yani bir kanun var ama onu yorumlayan adamlara bakıyorsun. Kimin yorumu daha iyiyse gibi oluyor orada. Ama mesela hukuk seçtiğinde orada adaletsizlik de cereyan edecek senin gözünün önünde belki. Ya da bazı davalara gireceksin ve savunduğun insanlar sana göre adil bir şey yapmamış.
Evet.
Ya zor bir karar, anlatabildim mi? Yani seçmemeli çünkü öyle bir şey değil. Hukuk dünyada öyle bir şey değil çünkü. Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum ama net bir şey değil ki ya bu bilimsel bir şey gibi. Tartışma usulü bir şey. Böyle değerlere önem vermek gerekiyor. Değerlerde de çok ilginç noktalar var hocam mesela.
Ne gibi?
Hani biz çocuklara böyle basit aile, para, işte inanç, din falan diyoruz da arka ilişkiler vesaire. Çok temel dipte olan değerler de var. Mesela somut işlerle uğraşma.
Ne gibi?
Yani bir üretici, yani sonucunu görebildiği işlerle.
Hı.
Mesela felsefeci, meslek olarak felsefe okuyacak bir insan, efendime söyleyeyim, din işleriyle uğraşan, ilahiyat milahiyat uğraşan, bunu somut değil ki bunlar, soyut.
Çok soyut, evet.
O tatmini yaşayamazsın mesela sen eğer öyle bir şeyin varsa. Anlatabildim mi? Ya da dokunulan işler vardır. Malzemelere dokunulan bazı şeyler.
Hı hı.
Ne diyoruz ona? Tangible. Yani
Aa, tamam.
somut ve dokunulabilir şeyler. Yani senin imalatla ilgili bir şey yapman gerekiyor. O değerin çok yüksekse. Ha, bunun gibi çok ince noktalar var. Bunlarla ilgili bir tane ayrı mesleki iş değerleri diye bir çalışma yapalım hocam biz haftaya. İş değerleriyle ilgili çünkü bir kitap da okuyorum bu aralar. Bu programlara hazırlıkta olsun diye hatırlamak amacıyla. Orada çok farklı şeylerimiz var. Hangi meslekte hangi değerlerin olması gerekir? Onları konumuza alabilir. Çünkü bu benim alan seçimi, meslek seçimine ve tercih dönemine yönelik yaptığımız ilk yayın oluyor, bölümü oluyor burası.
Evet hocam.
Değerlerle ilgili söyleyeceklerim bunlar.